Birazdan izleyecek olduğunuz videonun konusu dolayısıyla izlemeden önce dikkatli olmalısınız. Eğer hamileyseniz, kalp piliniz varsa, hazım sıkıntısı yaşıyorsanız veya ülser başlangıcınız varsa izlememenizi öneririm. Zira herkesin ailesi problemlidir. Fakat bu videoda göreceksiniz ki topluma salınması riskli kategorisine giren kim varsa kan bağım var. Olmayanları da gelin veya damat olarak ailemize katmışız zamanında. İyi seyirler. Biriniz benim üstüme dokunabilir mi ekranda?
Ne gibi?
Tamam, konuşabilirsin, ayıp bir şey yapmıyorsun.
Ses, deneme, bir, iki, A.
Ya yine ekranlarınızda özlediğiniz bir yüz ben. <laughs> Güzel. Merhaba. Ben arkadaşınızla yolda yürürken arkama geçmiş mi diye ona sordum. Bu olmaz. Çok kötü oldu. Merhaba. Ben tuvalette işiniz bittiği anda kafanızı çevirdiğinizde gördüğünüz boş rulo kağıt. Niye sürekli iğrenç şeyler geliyor aklıma?
Kayıt.
Merhaba. Ben ilkokulda almak için o her yerinizi yırttığınız gülen yüz Mertcan. Bugün neye şiştime hoş geldiniz. Yine görüyorsunuz, oturduk, keyif ederken burada stüdyomuzda birbirimize daha çok samimi anlar yaşatmak için, birbirimizi daha yakından tanımak için buluştuğumuz şu noktada benim size aile bağları üstüne bir konuşma yapmamdan daha çok aramızdaki buzları kıracak şey ne olabilir? Bu samimiyeti aramızda inşa edecek daha iyi başka hangi konuyu bulabiliriz diye düşünüyordum. Bulamadım, bu yüzden bunu konuşacağım sizlerle. Bugün sizlerle üstüne konuşacağımız konu aile. Şimdi aile nedir? Aile gerçekten misafirin umduğunu değil bulduğunu yemesidir. Bir küçük kardeş olarak bunu söyleyebilirim. Çünkü doğduğunuz zaman evde hazır olan bir çift ebeveynin en iyi ihtimalle yanı sıra evde ekstra büyük kardeşler olma imkanı ve bazen lüksü bazen külfeti ile karşılaşıyorsunuz. Ama tabii ki bugün burada ağlamak, zırlamak ve olumsuz şeyleri konuşmak için buluşmadık. Buluşmayacağız da. Buluşamayız da. Ailemde şeker hastalığı yok ama kalp rahatsızlığı var. Şizofreni var. E, aldatma var. Ne bileyim, kuma, uyuşturucu, polis, her şey. Yani sizin hiç mahallenin delikanlılarını pavyona götürerek milli eden bir teyzeniz oldu mu? Bence yoktur.
Ben Ankaralıyım. Ankara'nın İvedik köyünün ağası dedem. Allah'ın bir metrelik topal şükriyesi benim anneannem. Dedemi artık ahırda mı etkiliyor, ne yapıyor bilemiyorum. Bir numarası varmış demek ki ve onca kadın arasında nikah kıydıran tek kadın olmuş Hacı Kadir'e. Ve e, bu doğrultuda feodal sistemde ağa olan dedemin bütün mal varlığı sağ olsun ki bize geçti. Benim ailem beş kardeş. Bu beş kardeş içinde dayımdan bahsetmek istiyorum biraz. Bu dayım gençliğinde çılgın bir hayat yaşamış. Bu adam bir gün mafyadan kaçarken, çeşitli artık yaşadığı e, ikilemler doğrultusunda mafyadan kaçarken bir camiye sığınıyor. Ve bunu bulamıyorlar. O gün diyor ki
Eşhedü
ve bu adam o gecede bundan sonra evinde sosis bile yedirmeyen bir hacıya dönüşüyor. Yani siz benim kuzenimin, onun en küçük çocuğunun sosisli makarnanın içindeki farklı boylarda bulunan sosisleri yarım saniyede dayım geliyor diye yediği anı görseydiniz ağlardınız gerçekten. Hadi bunu geçiyoruz. Şimdi bir de bir teyzem var. Bunun bir büyüğü olması lazım. Ve bu kardeşleri için ettiği feragatler doğrultusunda gerçekten herkesin dizilerde duyduğu bir gerçekliğe tanıklık ediyoruz. Bu gerçeklik nedir? Benim dayılarımdan biri askeri eğitim almış bir kimse ve askeri harp okulunda, Kara Harp Okulu'ndan bir arkadaşı gelip giderken annemi görüyor, beğeniyor, çok hoşlanıyor. Bunlar mektuplaşmaya başlıyorlar. Bu kişi benim babam. Ve dayım bu durumu öğrendiği zaman çok sinirleniyor. Diyor ki benim evime girip sen kardeşime mi halleniyorsun? Ne oluyor, ne yaşıyorsun falan filan. Bu olaya, dizilerde duyduğunuz olaya denk geliyor. Bu ilişkiyi duydukları anda annemi Londra'ya okula gönderiyorlar. Londra'ya okula gönderilen annem bir ayın sonunda salya sümük ağlayarak kocam da kocam, yani kocam değil de o zaman sevgilisi, <laughs> sevgilisi işte o zamanki sevgilim de sevgili dönüyor. Neyse bunlar evleniyorlar falan filan, bambaşka bir sıkıntı. Annemin aşkının asla yenemeyeceği bir sıkıntı çıkıyor karşıya. Nedir bu? Kayınvalide. Kayınvalide. Şimdi babaannem ben çok küçükken vefat etmiş. Adını hatırlamıyorum o yüzden, bilmiyorum ama ben çok seviyormuşum. Neyse bu kadın öyle şirret bir kaynana ki biz, benim baba tarafım Balıkesirli, tatillerde onlara gideceğimiz zaman sürekli bizim arabada bir kavga çıkardı. Ben bunu hatırlıyorum. Ben asker çocuğuyum. Bizim ordu evinde kalma imkanımız vardı. En kötü hani hiç bilmediğimiz bir şehre gitsek bile. O yüzden annem sürekli derdi ki biz ordu evinde kalacağız. Babam da derdi ki annemde kalacağız. Bunun ben sürekli hatırlıyorum. Arabada kavgası olurdu. Sonra tabii ki anasının oğlu galip gelirdi vesaire. Bir gün babaannem, bir gün dediğim de bu arada benim cömertliğim artık kaç gün bilmiyorum, çamaşır yıkamamış. Ve bu kadın tek yaşayan bir kadın. Hani düşünün artık günde kaç kombin değiştirdi herhalde o kadar kirliyi çıkarmak. Bir sepet dolusu kirliyi çıkarıyor, çamaşır makinesinin hortumunu kesiyor. Birkaç günlük çamaşırı anneme elde yıkatıyor. Bu kadın o kadar kök söktüren bir kadın ki cenazesinde kadın ölüp gidiyor bak. Tüm gelinler Artık zil takıp oynuyor falan. Bu arada kadının sadece oğulları var. Hani bu şirretliğin yanı sıra ortalık gelin kaynıyor. Üç tane gelin. Pardon dört. Bir tane şizofren amcam vardı, onu özür diliyorum. Ay beş. Bir tane de on sekiz yaşında intihar etmiş bir amcam. Bunu da çok sonra öğrendim. <laughs> Baba tarafıyla görüşen var mı bu arada? Neyse, cenazesindeyiz bak kadının. Ben orada mıyım bilmiyorum hani yani. Hatırlamıyorum. Kadının cenazesinde bir anda amcamın eşi, yengem dönüyor, bir kadını görüyor. Babaannemin aynı. Tek farkları var. O, o anda anlamıyor bunu. Babaannem yeşil gözlüyse o kadın mavi gözlü. Babaannem mavi gözlüyse o kadın yeşil gözlü. Kadını görüyor ve kaynanam hortladı deyip bayılıyor. Sonradan ortaya çıkıyor ki babaannemin yıllardır konuşmadığı ve herkesten sakladığı, küs olduğu bir ikizi varmış. Bu kadın cenazesine geliyor babaannemin ve o zaman öğreniyorlar. Satı teyze o günden beri herkes görüşüyor kadınla. Bir gün işte benim babam vefat ediyor. Cenazesinin ertesi zamanı falan filan. Biz e, ben evde uyuyorum. Sabah yedi. Gözümü bir açıyorum. Ablam üstümde. Mertcan diyor. Biz evde büyü bulduk. Background infoyu vereyim. Biz dediği kişi kuzenimle ablam, iki üniversite mezunu. Donanımlı üniversite mezunu insanlar ya bunlar. Okumuş, görmüş, geçirmiş insanlar. Evde büyü bulduk diye sabah yedide beni uyandırıyorlar. Ben de anlamıyorum ne büyüsü falan.
Huh?
Evet tamam ee biz diyor hocaya gideceğiz. Hatırlatıyorum, üniversite mezunu iki insan beni evde büyü bulduk hocaya gideceğiz diye uyandırıyorlar. Bu arada biz bu sürede taşınma işlemlerimiz var, ev bakıyoruz falan, her şeyi durdurduk, hocaya gidilecek, evde büyü var. Uyku sersemi sabahın yedisi olduğu için diyorum ki tamam gidin yani, beni niye uyandırıyorsun? Hadi bay bay falan. Neyse orada uyandırıldığım için bak şans eseri. Yaşadığım hayata gel. Hazır uyanmışken çişim olduğunu fark edince aşağı iniyorum. Babamın devre arkadaşı da evde. Ona gösteriyorlar buldukları büyüyü. Ben de merdivenlerden inerken Allah Allah diyorum. Neymiş bu büyü bir bakayım. Omuzların arasından bakıyorum. Ablamın elinde benim sekizinci sınıf teknoloji tasarım dönem ödevim duruyor. Bir su şişesi içerisinde birazcık su, işte püskül müskül bir dizayn etmişim. Bu güdümlü bir füze tarzı bir şey, hani bir yere bir şey göndermek için ve demonstrasyon için bir böyle maket yapmışım. Pardon diyorum, siz mı geçiyorsunuz benimle? Bu benim <laughs> dönem ödevim. Not aldım ben bundan. Fakat şunun böyle bir enteresan bir yanı var. Ben o ödevi iki ev önce yaptım. Yani iki kere taşınmışız biz o ödevi yaptıktan sonra ben. Yeni eve götürmeye değer bir şey. Neyse bunu söyledim. Ablam da bak pes etmiyor hala. Büyü var, biz şeyiz. Sabancı ailesi, herkes bizi hedef alıyor. Diyor ki bizde büyü var ya, ben neler neler gördüm. Ne gördün diyorum. Bizim diyor işte üst katta benim odamın yanında böyle depo olarak kullandığımız bir alan vardı.
Orada diyor biz annemin tablosunun üstünde yağ gibi bir şey gördük. Allah Allah diyorum, nasıl yağ gibi bir şey? Öyleydi diyor, hani ben dokundum falan filan. Tadına baktın mı diyorum. Evet baktım diyor, yani yağ gibi bir şeydi. Şimdi benim bir kedim var biliyorsunuz. Bu kedinin kartona zaafı var. Taşınma esnasında fotoğraf kolinin içinde dururken bu kedi gidip bu kolinin içine işiyor. Çerçeveye yapışıyor. Ben de diyorum ki bu kuruyana kadar burada kalsın, ben ayırırım. Ablam gidip sidik kalıntısını yalamış, elini sürmüş. Ve demiş ki babamla seninle benim aramı bozmak için babamın sevgilisi büyü yapmış bize. Abla diyorum o Bubbles'ın çişi. Ya tamam da diyor bir şey daha var aklını kurcalayan. Allah kahretsin diyorum, söyle ne aklını kurcalıyor. Ben diyor babamın odasında Mevlid'e gelen misafirler gittikten sonra benim küçükken giydiğim bir tişörtün bir tanesi böyle bir ters yüz edilmiş bir şekilde gördüm diyor. Bu arada bütün bu büyü olduğu söylenilen şeylerin kaynağı da ablam kuaförünün kızına mesaj atıyor bunları. Kızı da diyor ki bunlar büyü büyü.
Çok saçma.
Ne yapıyorsun? Ya sabır. Bak abla, teyzem Mevlid'e gel. Teyzemin boyu bir metre. Tabii ki ev kıyafeti istediği zaman senin küçüklük kıyafetlerinden vermiş olabilirim ona. Ve teyzem uçağa yetişmek için aceleyle çıkarıp oraya öyle bırakmış olabilir. Ben toplarım demiş olabilirim ona. Böyle bir skandal ya. Mesela bir aklıma geldi, bir gün de anneannemi evde kaybetmiştik. Anneannem mevzu bahis kadın. Gerçekten bak teyzem bir metre diyorum ya, anneannem bir metre bile değil. Şirine yani, ayak bileğine falan geliyordu. Kadın küçücük. Ne boy var ne kilo var ne bir şey. Bir de böyle bir hani yaşlı kadınlar başörtüsü takar da böyle yanlardan salar ya. Yelken gibi, bir de zaten uçmayacakmış gibi üflesem iyice oradan ivme alıp gidecek. Olayı anlattığım zaman itibariyle otuz yıl boyunca evden çıkmamış. Olayın başında anlattığım Hacı Kadir'e nikah kıydıran Topal Şükrü'ye. Anca yatak odasından mutfağa gidiyor. Dişleri yok ama bu kadın kahvaltıda bile kavurma yiyor. Ve ben o manzarayı unutamıyorum. Hani böyle bir lokmayı kırk beş dakika çiğnerdi. Ama yine et, o et yenecek yani. Böyle bir kadın yok. Biz de her hafta sonu, ben küçükken hasta oluyordum sürekli. Gösterişli bir tip olduğum için nazar değiyor. Ve her hafta sonu bir kan aldırmaya, bir şey test yapmaya giderdik hastaneye. Çıkışta da anneanneme uğrardık. Annemle birlikte oradan eve geçerdik. Şimdi bir gün anneannemin evine gidiyoruz. Üst katta da bu arada dayımlar oturuyor. İletişim halindeler falan filan. O yüzden kadının hiç dışarı çıkmaya ihtiyacı yok. Eve girdik, anneannem yok. Annem anne anne diye evde geziyor. Ben anne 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 diye evde geziyorum falan filan. Belki de yaptığım hata buydu. Yukarı bakmak, hani aşağı baksam diyorum. <laughs> Girdik, evde yok. Evde hani dört artı bir falan böyle dubleks mubleks değil. Bildiğin fix bir ev yani. Kadını kaybedebileceğin bir yer yok. Tuvalete mi düştü, ne yaptı, nerede yani? Çıkmış olması lazım dışarı. Arıyoruz yok, annem yukarı çıkıyor soruyor, sokağa çıkıyoruz işte berbere, bakkala, çakkala falan, bir de hani oranın muhiti de onun muhiti olduğu için herkes herkesi tanıyor. Soruyoruz işte.
Annemi gördün mü diyor annem. Yok görmedim, ne alaka, kadın çıkmıyor falan. Hani sokaktaki berber bile biliyor anneannemin otuz yıldır sokağa çıkmadığını. Neyse annem artık yok diyor, bu kadın gitti, bulamayacağız bir daha. Şey gibi, evden kaçan otomatik süpürge sanki. Bulamayacağız diyor bir daha. Bir zaman geçti, hatırlamıyorum. Ben mutfağa su içmeye gitmek istedim. Eğildim, su dolduruyorum. Bir mangal kokusu geliyor burnuma. Ama çok saçma. Ocağa baktım, yanmıyor. Nereden geliyor falan filan dedim. Balkon kapalı balkon. Böyle şey hani yarım insan falan sığar oraya. Balkon kapısı var, bir tane de pencere var ya. Adımımı attım dışarı, kafamı bir çevirdim. Anneannemle böyle göz göze geldim. <laughs> Kadın acıkmış.
Anneannem, anneannem.
Mangal yakmak istemiş, et istediği için canı. Fakat boyu kırk beş santimetre olduğu için tabureye oturup da mangal yerlerken biz pervazın arkasından kadını görmüyoruz. Ve balkonda olduğu için de bizi duymuyor. Öyle de anneannemi evde kaybettikten sonra bulmuşluğumuz vardı. Şimdi ablamdan bahsetmişken bir gün odamda oturuyorum. Kapım çalınıyor. Efendim diyorum. Açıyor kapıyı. Ablam. Efendim diyorum. Sana diyor bir kötü haberim var. Nedir diyorum. Ya yani otur istersen falan filan diyor. Oturdum, efendim diyorum, söyle. Ya işte nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama hani ya bugün yardımcımız söyledi, balığın ölmüş dedi. Tamam. Sağ ol ya, fark ettim. <laughs> Akvaryum odamda değil. Peki falan dedi. Kalktı gidiyor. Kapıdan çıkarken, ha bu arada anneannem de ölmüş dedi. <laughs> Kardeşim, benim adı İrma olan balığımı anneannemden daha çok sevdiğimi ve önemsediğimi, ölümünün beni daha çok yıkacağını düşünerek beni oturttuğu öncesinde vereceği ölüm haberi İrma'nın haberi. Sonra başka bir olay. Yine aynı kişi başrol. Bir fantazisi vardı. Hala vardır büyük ihtimalle. İsimlerimizi Google'lıyor bu sürekli. Sanki şey cicişleriz biz. Her gün ayrı bir habere çıkıyoruz da her dakika sıkıldıkça Google'lar.
Neyimiz haberlere düştü.
Ve şey de değil bu. Benle o anam babam da değil. Kuzenlerimi Google'lar, teyzemi bilmem herkes. Şöyle bir sıkıntı doğuyor. Bir gün ben işte ayrı evlere çıkmışız falan filan. Ee, İstanbul'da Lady Gaga'nın konserine gitmişim. Kapıda sıradayız. Beni baba tarafından çok sevdiğim bir kuzenim var. İşte canım nasılsın falan filan. Aa iyiyim hani sen aradığın için. Ben de şeyim. Beni özlemiş arıyor, mutlu oldum. İyiyim sen ne yapıyorsun falan filan. İyiyim ben de işte özledim seni, geleyim diyorum yanına, ne dersin? Olur dedim, tabii ki gel. Geliyor, çok eğleniyoruz bilmem ne falan filan. Bu kuzenimin de bir falsosu var. Okumaya gittiğinde orada bir mafyayla tanışıyor. Ve bu mafyanın medeni durumu evliyken onun sevgilisi oluyor. Gerçekten ya her tel var bizim ailede. Bileğinin hakkıyla bir yere gelenden tut mafya sevgilisine lazer epilasyonunun ücretini ödeten insana kadar. Bunu biliyorum ben. Hani çok samimi olduğumuz için zaten tanıştığı zaman anlat. Benim haberim var. Ben de zaten çok e, <laughs> Türk toplum aile yapısına ve normlarına uymayan biri olarak bunu çok yadırgamadım. Sadece dedim ki dikkat et, dikkatli ol. Neyse onun üstüne bu geliyor. Güzel vakit geçiriyoruz. O arada ablam da geliyor. Bir gün kuzenim yattıktan sonra bana diyor ki Ben diyor bir şey öğrendim. Yalnız aramızda kalsın, ben çünkü yengeme anlatacağım. Onun kuzenimi söylüyor, ablasına söyledim. Yok yani böyle bu kadar rahatlık yok. Ne oldu diyorum. Evli adamlarla birlikte oluyormuş. Ben o an şeyim. Ben hani hayatımın Oscar'lık oyunculuğunu sergiliyorum o arada. Şoke olmuşum. Evet diyor yani söylememiz lazım. Yok böyle. Olmaz, yok bu, başka bir şey bu falan yapıyor. Nereden öğrendi? Kızın adını Google'lamış. O zamanlar da hani Facebook aktif olarak hepimizin kullandığı bir mecra. Facebook'tan okulun topluluklarından birine yorum olarak kadın ilişkilerini öğreniyor kuzenimle kocasının. Kuzenimin adını yazarak bütün öğrenci topluluklarına kocamla birlikte oluyor. Kocalarınızı, sevgililerinizi saklayın bundan afişe ediyor. Bu da onun üstüne beni arıyor diyor. Seni özledim, Ankara'ya geleyim mi? Beni özledi. Ben şimdi bu parçaları birleştiriyorum ama hani o an onu koruyacağım ya. Olabilir. Tamam, iyi söylersin falan. Yatıyoruz. Ben sabah ezanıyla birlikte uyanıp kuzenime bunu söylüyorum. Bak böyle böyle söyleyecekler, haberleri var, haberin olsun. Benim derdim linç edilmesi. Onun dışında gerçekten zaten yapacak bir şey yok. Söylerlerse söylerler. Bu gerizekalı gidiyor annesini arıyor. Ablamlar benim arkamdan konuşuyor, dedikodumu yapıyor. Böyle böyle yalanlar, iftiralar söylüyorlar. Yengemle amcam azarlayarak ablamları arıyorlar. <laughs> Aile faciasına sebep oluyorlar. Ve sonra gerçekler gün yüzüne çıkınca ablam onunla görüşmeni istemiyorum, bir daha evine gelmesin. Böyle bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü benim gerizekalı kuzenim diyor ki Mertcan bana söyledi. Ya hayat böyle. Ah, görüyorsun. Ya bunlar daha buzdağının görünen yüzü. Daha benim aileme dair anlatılacak çok şey var. Bu videoya yapacağınız yorumlar ve göstereceğiniz rağbet doğrultusunda bunun ikinci kısmı da geliyor. Bende daha malzeme çok. Gerçekten hani aile bakımından çok zengin bir hayatım oldu bu noktada. O yüzden bunu belirtin yorumlarda. Ve hazırsanız
Ailemizdeki herhangi bir bireyi hayatımızdan nasıl çıkartmamız uygun olur?
yine uzmanlık alanımdan bahsediyorsunuz. Şöyle şimdi şeklinde çikolata gönderebilirsiniz diye. İşte ne bileyim bir kese kağıdı içerisinde mesela bu çok sevdiğim bir yöntemdir. Bir kese kağıdının içine koyuyorsunuz. Size ait olabilir, bir tanıdığınıza ait olabilir, bir hayvana ait olabilir. Hiç önemli değil. Bu kese kağıdını kapıya koyuyorsunuz. Üstünü yakıyorsunuz. Alev alıyor. Ve bu vakumlama efektiyle içerisi iyice ısınıyor. O bir yumuşuyor, puding gibi oluyor. Ve zile basıyorsunuz, o arada kaçıyorsunuz. Kapıyı açan kişi de bunu görüyor ve ateş, aa bir saniye ne oluyor diye üstüne basarak söndürme eğilimine giriyor.
Ve bunu yaptıktan sonra inanılmaz yoğun bir kokuyla çıkması çok zor bir bombaya dönüşüyor.
Oo.
O yüzden hayatınızdan çıkarmak istediğiniz insanın kapısına bir kese kağıdı içerisinde <laughs> göndererek muvaffak olabilirsiniz.
Akrabalarımız inatla bizlere ait olan bir evde misafir olmayı arzuluyorlarsa onları kibarca evimize nasıl davet etmeyiz?
Gel ama sıkılırsın diyeceksiniz ilk etapta. Bu da aman canım sen de diyecek, gelecek. Hoş geldin canım. İşte canım dayıcım, canım amcacım, canım kuzenim falan buyur ettin, içeri aldın. Tam kanepene oturacağı zaman ay oraya oturma, ben oraya boşaldım. Sonra yana kaymak istiyor. Ay oraya oturma, oraya boşalanı tanımıyorum. Bir yana daha kayacak. Diyeceksin ki ay oraya sakın oturma, orada biri öldü geçen gün diyeceksin.
Allah kahretsin.
Ve küçük donelerle karşı tarafı üzmeden, kırmadan aslında orada olmamaları gerektiğini anlatacaksınız. Yani bu engin bilgilerimle yine sizi donattıktan sonra lütfen abone olmayı, lütfen de bu arada kibarlığım benim kibarlığımdan kaynaklı, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Buna hepinizin ihtiyacı var.